Evet, burada da hummalı bir çalışma görüyorum. Evet çocuklar, siz neler yapıyorsunuz?
Biz kendi logomuzu tasarladık grubumuzun ismiyle.
Kaç kişisiniz?
Biz 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz normalde.
Beşi göremiyorum, arkadaki beş. <laughs>
Yok, biz de 4 kişiyiz normalde ama 5 kişiyiz ama 4 kişi gelebildik. Diğer arkadaşımız başka okulda.
Evet.
Müdürümüz almadı.
Olabilir. Evet.
Evet.
<laughs>
Grubumuzun ismini işte Metallica fontuyla çizdik. Etrafa da herkes kendi kişisel çizimini yaptı.
Evet.
Bu da gelmeyen arkadaşımız için Keloğlan oluyor.
Keloğlan yaptınız.
Saçını üçe vurmuştu, o yüzden Keloğlan çizdik.
Aa evet, en şanslı o bence.
Bu şekilde.
Silüetiyle burada var olan tek kişi o.
Evet.
Evet, boya olarak ne kullandınız? Hangi boyaları kullandınız?
Su bazlı akrilik boya.
Su bazlı akrilik boyaları boyadınız.
Her tarafı şurayı mavi yaptık, alt tarafı sarı yaptık böyle.
Çok güzel, renk geçişleriniz çok güzel olmuş.
Değişik bir hava vermeye çalıştık.
Arka planı biz bozduk. Onu düzeltmek için de suyla açtık falan bir şeyler oldu.
Ama bu güzel bir görüntüye neden olmuş bence. Ben beğendim.
Umarım öyledir.
Ben beğendim. Teşekkürler. Başarılar.